Yeryüzünün gördüğü en büyük komutan Selahaddin Eyyubi Haçlıların korkulu rüyası haline gelmişti. O büyük komutan Selahaddin Eyyubi'nin muhteşem hayatı. Kürt kökenli Eyyubi ailesinden olan Selahaddin, Zengi Hanedanı'nın generallerinden amcası Şirkuh ile birlikte Zengi hükümdarı Nureddin'in emriyle 1164 yılında Fatımi hakimiyetindeki Mısır'a gönderildi. Asıl amaçları Şaver'in genç Fatımi halifesi Adıd'ın veziri olarak geri getirilmesine yardımcı olmaktı. Şirkuh ve Şaver'in yeniden göreve getirilmesinin ardından Şirkuh ile Şaver arasında bir güç mücadelesi ortaya çıktı. Bu sırada Selahaddin, Haçlı saldırılarına karşı kazandığı askeri başarıların yanı sıra Halife Adıd'a olan kişisel yakınlığı sayesinde Fatımi hükümetinin saflarına tırmandı. Şaver'in 1169'da bir suikasta kurban gitmesi ve aynı yıl Şirkuh'un da ölmesinin ardından Adıd, Selahaddin'i vezir olarak atadı. Sünni bir Müslüman olan Selahaddin, görev süresi boyunca Şii mezhepli Fatımi kurumunu baltalamaya başladı. Adıd'ın 1171'deki ölümünün ardından Selahaddin, Kahire merkezli Şii Fatımi halifeliğini kaldırdı. Bu olaylardan sonra Avrupalılar tarafından başlatılan Derci Haçlı Seferi sırasında Haçlı devletlerine karşı Müslüman askeri harekatına öncülük ve liderlik etti. Ve 7 Eylül 1191'de gerçekleşen Arsuf Muharebesi'nde İngiliz Kralı I. Richard'a yenildiyse de onunla yaptığı Remle Antlaşması sayesinde Kudüs'ü muhafaza etti. Selahaddin Eyyubi, 1187'de kutsal şehir Kudüs'ü 88 yıl süren Hristiyan egemenliğinden kurtarıp Müslüman dünyasına katmasıyla ve 3. Haçlı Seferi'nde Haçlı devletlerine karşı verdiği mücadelesiyle Müslüman, Kürt, Arap ve Türk kültürlerinde önemli bir figür haline geldi, kahraman olarak görüldü ve Kudüs Fatihi olarak anıldı. Ayrıca Selahaddin Eyyubi'nin iki kutsal caminin hizmetkarı unvanına sahip olan ilk kişi olduğu düşünülmektedir.
Ve kardeşleri Turanşah, Tacülmülk Ebu Said Böri bin Eyyub, İ. Adil, Rabia Hatun, Tuhtakin İbn Ayyub, Sittal Şam. Çocukları ise Aziz Osman bin Selahaddin, Melik Zahir Gazi, Efdal bin Selahaddin, İshak ibn Salah al-Din, Davud ibn Salah al-Din, Al-Muazzam Turanşah ibn Salah al-Din amcası, dayısı, Şirkuh. Defnedildiği yer, Saladin Mausoleum, Şam, Suriye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.